Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Outlast ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son yine şu gıybetçilerden kaçmıştık abi, bir şeyler olmuştu. Darüşşifaya mı ne geldik? Burada bir ee, fantezi uygulanmış bir kadın gördük abi. Artık bokuyla mokuyla bir, bir şeyler olmuş burada.
For the hour of his judgment is come!
Neyse biz buradan hemen tam gaz devam edelim. Bu arada saç kesimi dükkanına gittim hemen. İlla ki fark edenler olacaktır. Kazma gibi belli oluyor direkt saçım. Neyse abi hiç boş yapmayalım. O zaman ilk olarak ne yapıyoruz? Ee, şu karı yaşamıyor değil mi? Şey ses vermiyor pardon. Aynen ilk şunu çekelim abi. Şunu bir ittir bakalım ileri doğru. Aa. Hadi. Evet. Bakalım buradan nereye çıkıyoruz acaba? Bu arada Türkçe ama bozuldu mu anlamadım.
Fuck is this?
Yok bozulmamış. Ama e, oyunun menüleri falan bozuktu yani. İngilizce olmuştu bir anda. Kaydı alsan lan, her bu kaydı alıyordun. Ne oldu, bunu niye almıyorsun? Ya anlamadım. Mideri falan yarık çürük.
Ah, shit.
Aşağı düşmezsin değil mi lan? Hadi yavrum ha gayret. Bir şey mi oldu? Abi şu oyun var ya, ses şeyleri nefret ettiriyor beni ya. Ha yine bak bir şey oldu efekti bu ya. Tamam abi geç, sakin, papa mapa sakin. Aynen, aynen burayı da atlattık. Tamam. Bizim pilimiz var mıydı lan? Oy üç tane var yavrum benim. Oyunu bitiririm ben üç pille. Evet. Bu sefer hangi satanistin evine geldi kayıplı sorması? Pil var mı pil? Yok. Şu kapı açılıyor mu? Yok. O zaman hadi biz de şey paket olalım şuradan. Şunu aslında şunlardan bak, testere mesele alacaksın şuradan. Ondan sonra azıcık özgüvenli gezersin. Bizim herif kılıbın tek anlamıyorum ki. Tam bir kılıbık. Şuralarda hiçbir şey yok ya, ben sinirim bozuluyor. Aha. Lan. Lan nereden? Allah belanızı versin. Allah belanızı versin hemen. He's in the house. Nereden gördün duydun? Üst katta aynen maşallah. Evet. Evet hadi. Lan. Allah belanızı versin. Nereye kaçacağım ben hadi be.
Evet. Buradan dümdüz başladık koşmaya. Bir yere doğru koşuyoruz ama hadi bakalım. Şşş, sakin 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 başladı yine aksiyon, hoşuma gitti şu anda. Altı şu arkaya dedim aynen. Hadi hadi hadi. Abi de ben dakika başı böyle aksiyon olmaz ki ya. Geliyor orospu çocuğu fare gibi geliyor. Azıcık hızlı koş be. Aha bir şey oldu. O ses ne lan? Lan nereden gideceğiz? Şuradan mı gidiyoruz? Mermisi bitiyor bu aletinde. Hadi. Hadi. Orospu çocuğu. Hangi nerede cehennemde? Hadi. Şşş. Şşş. Hadi. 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 Hadi gir içeri git. Abi önüme bulduğum şeye basıyorum ya. Burada saklanamıyoruz mu böyle? Zaten pili bitecek ya. Dur bari bitir, bitir dursun. Yine bir kasıntı, yine bir stres. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden gördü o portakal gözlü herif ya? Ne, nasıl fark ettim ben hemen in the house diye götünü yırtıyorsun ya. Of. Vallahi of ya. Kalk şu ayağa ya. Yok mu pil mil burada? Oyun yemyeşil oynuyoruz resmen. Yokmuş şu yerlerde. Vallahi sinirim bozmaya başladı. Aa bitti pil, flash yanmıyor. Hadi changing mag yapalım. Neyse hadi. Az kendime geldim. Evet. Burada saklanabildiğine göre yine bir şey mi çıkacak burada? Orada pil var. Pil mi? Yok lan. Sağlık malzemesiymiş. Ee. Evet. Yine in the house sahnesi mi yaşayacağız? Eğilerek yürüsek. Vayda. Kesin buradan zıplayacağız. Yo. Ee. Okul lan burası. Vallahi sınıf. Kimse yok değil mi lan dışarıda?
Hiç çıkmamızı istemiyor demek ki oyun. Ha, yan tarafa geçiyor burası. Peki burada yok mu pil falan? İngilizce şeyler falan var ama. Neyse. Ah, yine bir karanlık. Evet. Peki burada ne var? Ee, musluk suyu. Şurada bir kağıdımız var, onu alalım. Hatırla, cennet acı. Ya abi çok amaç çocuklar görevine korkmamalı ancak cennetin garantili bir girişi olarak kullanmalıdır. Ha, şey muhabbeti bu. Önceki yazılarda okumuştum. Hani dedim ya, e, resimleri çekip sonra videodan sonra bakacağım diye. Bir tane yazıda bahsediyordu. Bu şimdi öğretmenler bu köydekilere, e, köydeki çocukları pardon. Bir dakika, niye ben böyle düştüm kazma gibi? Ee, kendilerini arkadaşlar IŞİD taktiği uygulayarak eğitmişler bu çocukları, pardon kendilerini diyorum. Ee, bir nevi taktiksel plays yapmışlar yani. Buradaki çoğu köylü kendisini e, oyundaki kendi tanrıları artık neyse ona feda etmek için hazırlamışlar. Ee, yani bir nevi burada herkes ölmek için hazır ya. Abi çok mu istiyorsun? Al sar kendini ya. Ee,
How do I get over there? Fence. Can't climb that.
siktim işte. Buna tırmanabilirim. Üzerine çıkıp bir şeye ihtiyacım var.
Just need something to stand on.
Üzerine çıkacak bir şeye ihtiyacım var. Siktimin çiti diyor. Allah abi şurada adamlar yer yapmış. Oradan bir ses geliyor yalnız bak ha. Ne var abi etrafta sürüklenebilecek? Şu araba var, bu ittiriliyor mu? Aynen. You can look back. Lan? Evet. Evet, yine orospuyla başladık. Vallahi oyunun videosunu çekmeye bırakırsam şu kancık yüzünden bırakacağım ya.
Şuraya gidiliyor mu ya? Yok. Ve şimdi görev ne?
The chapel's gotta be close.
Get to the chapel. Chapel ne ya? Nasıl Türkçenin tam Türkçe yamaydı? Bozuldu mu benim yama? Menü falan İngilizce oldu. Bazı alt yazılar Türkçe oldu. yüzde yüz Türkçe yamaydı bu bir de. Tövbe estağfurullah. Giremiyoruz mu şuradan içeri bak. Ee. Aha. Aa, my medkit. Aa, pil. Aha da bölüm on. Abi sesler frenlesin azıcık. Bak çok fazla ses çıkmaya başladı yine. Yalnız burada save kaydı olsa on numara olurmuş ha. Bak pilimiz, pilimiz her şeyimiz tam oldu. Ah siktir. Ah siktir, ha siktir, ha siktir. Saklan, saklan, saklan. İçine gir gerizekalı aptal. Şşş. Şuradan göremiyoruz mu ya? Evet, o gerizekalı çingini atlatmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bu işi? Bir ses kasalım abi, dur. Barınağın güvenli bir yerine gel. Seni Hezekiel'in kanına saklayacağım. Tam buradan geliyor bak. Yani şurada bir yerde. Lan sağda direkt ses. Abi karı gele gele dibimize geldi ya. Kumara girsem mi ya? Yapayım mı arkadaşlar? Çıkıp direkt ölümüne koşsam. Abi dibime kadar geldi, ses seviye yükseliyor, yükseliyor parça parça. Aa dibimde. Tam karşımda şu anda. Bir şey olacak. Sanki biliyor. Sanki biliyor lan. Abi tam burada şu anda, tam önümde. E kapatınca düzeliyor.
Crimson red, hide you in it.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Tıt. Ananız. Korktum. Şşş. Bir sürü medkit verdiğine göre var. Burada fena bir yaygara kopacak ha. Boşuna orada bekledik. Bu neymiş? Evet. Boş yazı. Ee, amaç buraya mı girmek? Pil. Oley be. Bin tane pilim oldu be. Lan. Tırman şuraya. Doğru doğru kullanabilirim o zaman pillerimi. Hmm. Yok, buraya girmeyeceğiz. Ee. Aha da gördüm. Evet. Peki bu delikte ne yapacağız? Yoksa burası öyle bir yer mi? Ki bana da şimdi öyle bir yer gibime geldi. Aynen, tamamen öyle bir yer. Ya git. Abi çok kafa karıştırıcı ya. Şunun mermiyi değiştirek de. Aha yeni bir yer. Aha ışık. Işık varsa abi bur- burası gel demektir herhalde. Tutmadı. Ee, benim yine beyin offside'a bağlı. Lan! Lan dur! Suya mı atlayacağız acaba? Yapayım mı? Yok, iyi yapmıyormuşuz. Ya yol nerede ya? Abi benim hep bu kapıya gidiyor ama. Yukarıdan falan mı tırmanacağız acaba? Olabilir mi? Var mı öyle bir şeyler?
Mesela bu boşuna buraya konmamış gibi değil mi? Bunu alsam. Aynen saving atıyor. Lan. Ne oldu? Buna biz kaçış planlıyoruz yavrum. Şş, güzel tek attım valla. Bu da bir siksem olmaz öyle bir şey daha. Valla. O çıkacak bana ağlatacak sonra benim, biliyorum. Ananı sikeyim, bağırma orospu. Lan sen burada değil miydin daha? Evet, yine bir kasıntı, bir stres başladı abi. Ben sesi azıcık kısayım. Dur, sessiz sakin, tamam ha. Nasıl yapacağım? Tabii habire ben onu ittirip buraya kaçacağım. Siktir git. Bir kere vuracak. Vurmak üzere. Vurdu. Ananı siktim. Orospu çocuğu vurulur mu direkt be? Tamam. Ne kadar kaldı lan onun yeri? Bir kere daha. Şimdi nereden çıkıyor? Gelmiyor lan, hayret. Vallahi hayret. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Taksisel Plays'e kurtardık bir günde. Şşş. Kadın var ya, çok sinirim bozdu benim ya. Vaka ül vaka ki. Evet. Sağlık malzeme durumumuz bir tane var.
Chapel's gotta be close.
Üç tane pilimiz var. Eve giriliyor mu abi? Bir loot lazım bana ama. Cam malzemesi çok harcadık. O ne lan, insan sandım. Allah belanızı vermeye ya. Sesler de böyle değişiyor. Aha bir şey buldum. Fikir şuradan. Pil aramaya gelmiştim. Eyvallah, yokmuş. Bas deparı.
Bizim karaya ne oldu acaba? O unuttu karıyı ama hadi bakalım. Evet, kiliseye hoş geldiniz. Burası mı kırılacak yoksa? Lan yine mi bu gavat çıktı? Aha. Evet. İyi harfleri yok ya. Papazla versus falan mı atacağız acaba? Günah çıkarma odasına saklanıyor. Bu ses hemen geliyor. Aa, burada adam yaşıyormuş lan.
Not! Who's there? Who are you?
My name's Blake.
The outsider.
Aa, yabancı.
The father.
Baba?
I'm not anybody's father. I just...
Ben hiçbir babası değilim. Ben sadece öldür beni.
Kill me.
Beni öldürmek zorundasın.
You have to kill me.
Niye lan? Bizim karıya karı diyorlardı. Şahana diyorlardı. Ona da bize de baba diyorlar.
Mary. He'll hurt her and I'll talk.
Knot geri geliyor. Mail'le birlikte ona zarar vereceğini söyleyeceğim.
If you kill me, he won't have reason to hurt her.
Beni öldürürsen ona zarar verecek bir sebep yok demektir lütfen. Ne alaka ya? Sevat'la kesin bir şey olacak. Öldüremiyoruz mu seni? Bu adam var ya, tam kılıbık var ya. İşte kral olayım bari, dur. Aa, açamıyoruz da. Ee, öldüreceğiz mi bu herifi? Görev ne diye geçiyor? Hide in the confessional. Konferasyonda saklan mı diyor? Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım ama. Ne lan? Kendi ayak sesimden korktum yine. Aa, saklandım. Doğruymuş lan. Harbi saklanmış. Aha. Aha, bir şeyler olacak. Aa.
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
Onu bulduk şöyle kaçma. Aa, obez geldi. Bir kadın canım çeken eylemleri değil. Bizim karı geldi şurada.
Answer your yoke mate, honey. He can't see you.
Seni göremiyor. Aa.
It's me, Josiah. Please, tell him I don't.
Let her go.
Lan karı.
Oh God, Mary, I'm sorry. I didn't want.
Mary kim? Bizim karı değil ki Mary.
God hates vanity. So do I.
Aa.
The outsider woman has this world's destruction in her womb. But Val and his apostate stole away the unborn enemy.
Yıkım rahminde. Valorant doğmamış düşmanını çaldı.
The fiend's father is escaped.
Oğlum.
She will bear her filthy yield Before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting.
Aa. Çocuk doğacaklar herhalde. İşkence makinesine koydular kadını.
Where did Val take her?
Can't. I can't.
This is for you, Josiah.
Josiah.
Make the woman scream.
Kadının çığlık attır. Ne yapacak kadına? Ha, ayaklarını geriyor. Kollarını geriyor. Ayaklarını kollarını.
Where's the woman?
Kadın nerede?
The womb that harbors the Antichrist.
Deccal'in barındığı rahim mi? Karıyı biliyor. Bizim karıyı biliyor herhalde büyük ihtimal.
Strength of the rebellious angel.
İsyankar melekleri güç. Ama şu an çocuğa korkum yok.
Strength of the rebellious angel. I have no fear.
Ha dur, bu anti dincilerin kadını kaş kadını kaçırdı herhalde.
Enemy of my enemy.
Tell Josiah to make it stop.
Josiah tam bunu duymasını söyleyin.
God ain't got ears for simple whores.
Stop!
Ha, konuşacak.
God, please!
Where is the woman? Where did Val take her?
Stop!
Hadi be, ne aksiyonmuş be. Anlat hadi her şeyi, ben de dinleyeyim. Be benim yerimi söyleme de.
I'm sorry, Mary. I'm so sorry.
Where is the woman?
The mines!
Madenler.
Up the mountain.
Dağın üstünde val maden var.
Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth.
Onu asla geri getiremez. Doğumdan önce değil.
We are the hands of the Lord.
Biz Tanrı elindeyiz. Başaramayız. Ne alaka ya? Başaramayız. Başaramamız gerekmiyor mu mantıken?
The world dies screaming.
Thank you, Josiah.
Your God in all his arrogance will...
That's enough.
Öldürdü yine, ne mantık ne anlamı kaldı ya. Karı da burada kendini yırtıyor. Kadının dinlenmesine izin verin dedi. Karıyı parçaladılar. Ay. Amı götü dağıttı karı ya.
Mines. Where the fuck are the mines?
Madenler. Maden ocağı nerede? Hadi bakalım. Yeni bir aksiyona daha başladık beyler ve bayanlar. Evet. Konumuz da belli olmuş oldu. Çıkıyor o zaman buradan. Abi. Hıy. Evet. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum abi. Çok fazla kasıntı stres yaşadım yine. Ee, bir sonraki bölümde maden ocağına gidip bizim karıyı kurtarıyoruz. Bak müzik gaza getiriyor. Hiç çaktırmıyoruz ona. Daha ben heyecan yaptım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık ne olacak bakalım.